Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Böyle her gün elimden geldikçe video çekmeye çalışacağım. Siz de bu emeğime karşı arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup bir de bildirimlerimi açıp bir de yorum yazmayı unutmayın. Ee, Egg Wars videosu gelsin mi? Arkadaşlar bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunu size söylemiştim ama şu anda yorum yazmadığınız için yani biz ben de Brawl Stars'tan devam ediyorum. Hemen bir tane hangi karakteri seçelim? elli beş tane karakterim var. elli tanesi güçlendirilebiliyor. El Primo mesela güçlendir. Penny alayım. Bu güç maçında oynamayacağım. Futbolda oynayalım. <coughs> Futbolda Penny işe yarar mı? Hiç yere de bakmadım. Bari yerden seçseydim yere göre de. Neyse bir Penny'den girelim. Arkadaşlar Brawl Pass almamı istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ona göre de Brawl Pass videosu da gelecektir. Klik alabilir miyim? Neyse bırak. Aldım. Ee, git git tuzak kur. Ya aman. Roza'yı aldım. Al. Din uzaklaştır onu. Ne okuyamıyorum. Çok gıcık, gıcık oldum şu Squeak ya. Keşke ben Squeak olsam. Squeak versen. Hayır. Hayır attı. Bir de tam çizgide duruyormuş. Şuraya gelirlerse tuzak olsun. Bayağıdır da oynamıyorum Rock'un Penny'yle. Hatta direkt Penny'yle oynamıyorum. Şimdi hata yaptılar ha. Direkt buradan bize bir görüntü sağladı. Onları orada oynayalım. Attık, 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 attık. Yok. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Çünkü iki saatten beri video çekmeye çalışıyorum. Şöyle tekrar yapacağım. Hayır. Attılar. Yenildik. Çıksak mı? Neyse. Atalım. Ne ya, gıcık oluyorum şöyle birkaç rakam. Şu anda bir on iki tane kalmış. on iki tane daha hasar vermeydi. Neyse işte. Kaçıncıyız biz kulüpte?
Arkadaşlar böyle bu kulübe de katılmak isterseniz abisi gelmiş. Bunun da profiline on tane karakteri var. Dur ne oluyor? Birinciyiz galiba. Evet, üç tane kupayla birinciyiz. Tek de bir sıralama atarız. Ben de dokuz yüz beş tane kasmışım iyi. Neyse biz hemen bir Penny, Penny ile bir tane daha maç yapalım. Arkadaşlar Brawl Pass almamı istiyorsanız dediğim gibi yine kanalıma abone olmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayın. Bir de bunu arkadaşlar yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bir de Egg Wars istiyorsanız onun arka aralarınızda bilenleriniz olacağını düşünüyorum. Ee, Emir Efe Sipahi kanalımı bilenler galiba ben orada bir tane atmıştım. Ona bakarım da ona göre siz de atın derseniz orada bir video, bu kanalda da bir video olarak atarım. O video o kanalda yoksa görmüş olursunuz, burada bir video olarak kalsın. Şuraya koyalım. Ben onu Barley sanıyorum sabahtan beri Stu'yu ya. Ama Stu'ymuş yani, Stu Stu'ymuş yani. Ben bunu Barley sanıyorum. Şuraya aldım. Keşke ultiyi boş yere harcamadım. Trickshot atardık. Olmadı. Tam denk getirmedik. Getirseydim birazcık daha hızlı yapayım dedim çünkü gol yiyecek. Ay yiyemeyecek. Öldürecekler dedim, o yüzden şey yapacağım. Şey yaptım ben de. Hızlı deneyeyim dediğim az daha gol yiyorduk. O öldü zaten. Dur. Ay Stu sandım kendimi. Ha yanlış. Aa bir sıfır öndeymişiz. Ne zaman attık? Şimdi onlar atıyor. Attılar. Bronk attı. Adlarını okuyamıyorum. Oyunda Türk'ten fazla, Türk'ten çok hangi dil olduğunu da bilmiyorum ki. Ama bilsem söyleyeceğim. Türkler var, yeniyoruz. Ve ne? Şuraya at. Tuvalete attık. Hayır, ayı ölmeyin. Öldü. Ee, ilerlemedi El Primo. Niye ilerlemedi?
Ne oldu lan takım şimdi? Niye aşağı? Niye hayır diyorsunuz ya? Buradan yeniliyorum. Ben na atmışlar. Dur benim kafa durdu ya. Hayır. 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 Koru beni, koru. Koru. Heh, attım. Oy, oy. Yıldız oyuncuyum galiba. Yok değil. iki yüz tane jeton aldık, açıldı mı bir yer? Açıldı. Ben de Penny'yle niye oynuyorum? altmış tane alıyorum arkadaşlar. Hani yedinci kademeye kadar aldım ama. otuzuncu kademede Mandy'yi de alacağız. Şimdi Brawl Pass'ını aldık. Next'ı alacağım arkadaşlar yakında. Etkinleştir var. Şöhrete vermeyeceğim bunu. Biriktiriyorum. Bu bizim takım. Yok. Ben bizi rahatsız etmiyorum kendimizi. Tamam. Ya da almayayım. Belki bir bizim gruptan birisi gelir, ondan maç yapar. Neyse bir, bir maç daha yapalım. Ee, videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Öyle bayağıdır videom gelmiyor zaten. Yani bu iki video bu iki video attım zaten ama iki videoda gelmeden önce gelmiyordu. Ara vermiştik. Şimdi başlıyoruz gene. İlk defa üç gün üst üste video atacağım. İnşallah gene videom kapanmaz burada. Yine o video şimdi de montaj yapmakla uğraşamam. Yani gene montaj yapıyorum ama. Dur. De. Ne kadar kötü oynuyorum ya ben bu aralar. Eskiden kırk kırk gibi çat atıyordum. Bir ara verdim oyuna iki saniye. Hemen kötüleşiyorum. Belki arkadaşlar siz kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız belki hani bu kanal on iki tane on iki abone, belki bir anda yirmi abone, yani bir anda demiyorum. Bir, bir haftada yirmi aboneye kadar çıkarsak arkadaşlar bir günde iki video atacağım arkadaşlar. yirmi abone özel olarak bir günde iki video. Belki de daha fazla atarım. Pas vereceğim.
Ya niye onun üzerine attın ki? Attılar. Kaybetmeyin. Kupa kaybetmek de istemiyorum. Arkadaşlar bir de şunu yorumlarda bir belirtin. on altı bin kupa serisi başladı değil mi? Zaten on altı bin kupaya gelirken arkadaşlar, yani şur, şuradayken bir ay yayın, yayın demişim. Video atacağım arkadaşlar. on altı bin kupa videosu. Y B C buraya bakalım. Şu Y B C yirmi dört bin kupa. Join on sekiz bin, on dokuz bine doğru yaklaşıyor. Emir Efe Pro benim. Bu da benim hesabım. Benim hesaplarımı söyleyeyim hangileri. Bu benim zaten ana hesabım. Emir Efe Pro yan hesabım. De, o hesabı kaybettim. Abi yani şu an bir yakın bir zamanda kaybettim bunu. Şu anda giremiyorum o hesaba. Şu Crow da benim hesabım. Üye şurada. Şu Crow başkan ama arkadaşlar ben başkan olacağım yakında. Zaman bulabilirsem en hesabıma beni. Şimdi de burada Mort Mortis çıktı arkadaşlar. Ama ama onun videosunu çekmedim. Çünkü Crow olsaydı bir kanal daha açarım belki. Yok, o da açmam ya. Neyse arkadaşlar. Şekilde kulübüme de katılmayı unutmayın. Siz de böyle videoma çıkmak istiyorsanız böyle kulübüme katılmayı unutmayın. Yani siz de gelirseniz yeni bir kişi olarak size söylerim. Katılırsanız da neyse onu bırakalım. Şuradan benim en iyi bir trick shotlarımdan bir tanesini bulursam size göstereceğim. Savaş günü. üç gün önce olacak. Galiba üç gün önce yaptım. Bir gün en alt tarafı. İyi. Edgar. Benim Edgar olduğumu. Şuna bir bakalım. Bu mu? Şuna da bir bakalım. Hemen videoyu bitireceğim. Kapanırsa arkadaşlar video kısa atabilirim. Yok, bu değil. Arkadaşlar neyse. Buradan çıkalım. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Pass aldığım videonun da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi burada arkadaşlar videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yani bay bay demeden önce de kanalıma abone olmayı söylüyorum çünkü az geliyor hep. Neyse arkadaşlar, biz hemen burada videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.